Deneyerek gidelim. Ortadakiyle başlayalım. otuz tane dondurma aldık. Yani otuz kişi dondurmalandı. üç taneye bir tane verdikleri için üçe bölüyorum ve on. Kalan yok. Yani otuz tane dondurma, on tane daha geldi, kırk tane oldu. Tekrar üçe bölüyorum. üç kere üç dokuz, kalan bir. Bakın bir tane burada arttı. Sonra üç dondurma daha aldık. Bunları da geri veriyoruz. Kalan yok. Bir dondurma daha geldi. Yani üç tane ve bir tane. iki tane de elimde külah arttı. Elimde de iki külah var. Yani iki tane dondurma kapağı var sorudaki ifadeye göre. Buradan ne oldu? kırk dört tane almış oldum. O halde en az bu olamaz. Bana kırk üç lazım. Dolayısıyla otuzdan yukarı değil otuzdan aşağı inmem lazım. yirmi dokuza bakalım. yirmi dokuz tane aldık. Yazalım. üçe böldük. dokuz kere var. yirmi yedi. iki arttı bakın. iki tane kapak var elimde. dokuzu üçe böldüm. Kalan yok. üç tane de buradan geldi. Yani yirmi dokuz. dokuz tane daha aldım. dokuz taneden üç tane daha aldım. Şimdi üçü de üçe bölüyorum. Bir tane kapak. iki kapak da burada var. Dikkat ederseniz. Dolayısıyla bu ne oldu? üç kapak oldu. O halde buradan bir tane daha gelecek. Tekrar bunu üçe böleceğim. Ve elimde bir kapak kalacak. O halde ne oldu? üç tane, bu üç taneden bir tane almıştım. Sonra bu artan iki ile bu en son aldığım bir taneyi de birleştirdim. Bir tane daha aldım. Toplam otuz sekiz, kırk bir, kırk iki ve kırk üç elde ettim. En sonunda bakın şu iki tane artanla bir tane aldığımı birleştirdim. Bir tane daha alma hakkı bana doğurdu. Eğer bu iki tane değil bir tane artsaydı, şu yirmi sekizdeki bir tane artsaydı bu son bir tane alamayacaktım. kırk ikide kalacaktım. Dolayısıyla yirmi sekize bakmaya gerek yok. Cevap yirmi dokuz. yirmi dokuz tane kornet parası ödeyince elime kırk üç tane dondurma geçiyor. Üçlere bir tane alarak cevap Diyarbakır.